Merhaba, ben Operatör Doktor Aytaç Sayın. Bugün sizlerle fıtık ameliyatı sonrasında erken hastane döneminde ve hastane sonrası dönemde nelere dikkat etmek gerekir bunları konuşacağız. Fıtık ameliyatları genel cerrahide safra kesesi ile birlikte en sık yapılan ameliyat grubunda yer almaktadır. Özellikle kasık fıtığı en sık görülen fıtık grubunu oluşturur. Kasık fıtığı özellikle erkeklerde yaygın olarak görülmekte olup kadınlara nazaran çok daha sık karşımıza çıkar ve sık olarak ameliyat edilir. Fıtık ameliyatlarında iki ana teknik kullanılır. Birinci teknik laparoskopik, yani kapalı olarak uygulanan tekniktir. İkinci teknik de açık, yani klasik tekniktir. Ancak temelde yaklaşım her ikisinde de aynıdır. Şöyle ki her iki ameliyatta da artık mesh dediğimiz cerrahide kullanılan fıtık ameliyatlarında artık olmazsa olmaz olarak isimlendirilen yamalar kullanılır. Bu yamalar zaman içinde dokuda bir yabancı cisim reaksiyonu oluşturarak dokunun yamanın içine doğru işlemesi ve yamayı kendisiyle dokunun yamanın içine doğru girmesi ve orada sert bir tabaka oluşturması şeklinde bir durum ortaya çıkar ki bu da fıtığın tekrar etmesini engeller. Fıtık onarımlarından sonra en önemli ve dikkat edilmesi gereken nüans, birincisi bölgede her şeyden önce enfeksiyonun olmaması açısından önlem almaktır. Bu gerek ameliyat esnasında gerek ameliyat sonrasında sterilite kurallarına tam riayet edilmesiyle mümkün olur. İkinci dikkat edilmesi gereken nüans ise hastanın fıtık ameliyatı sonrasında meşin tam ve doğru desteği sağlayana kadar yerinden kaymasını engelleyecek manevraları yapmamasıdır. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Her şeyden önce fıtık ameliyatı sonrasında yamanın tam desteği sağlayabilmesi için ortalama dört hafta gibi bir süreye ihtiyaç vardır. Bu dört haftalık süre içinde yavaş yavaş mesh dokuyla e, entegre olur ve burada sert bir tabaka haline gelir. Ancak ilk haftalar bu yama desteği çok daha yetersizdir. Bu yüzden hastaların özellikle dört hafta boyunca ağır işler yapmamaları, ağır yüklerden kaçınmaları, karın içi basıncını aşırı derecede arttıracak manevralardan hapşurma, öksürme ve ağır kaldırma gibi manevralardan kaçınmaları önerilmektedir. Laparoskopik yapılan ameliyatlarda yamanın yeri Açık ameliyatlara nazaran daha posteriorda, yani arka tarafta olduğu için ve ağrı daha az olduğu için bu hastalar biraz daha erken sosyal hayatlarına dönebilirler. Ancak sosyal hayatlarına erken dönmeleri, ağır işler yapabilmeleri ya da ağır yükleri kaldırabilmeleri manasına gelmemektedir. İlk dört hafta bütün hasta grupları için altın standarttadır. Muhakkak bu hastaların önerilen ağrı kesici ve antibiyotiklerini kullanmaları, pansumanlarını düzenli olarak yaptırmaları önerilir. Hekim kontrollerini düzenli gerçekleştirmeleri tavsiye edilir. Ancak temelde önerilen en önemli nüans karın içi basıncını arttıracak çok ağır işlerden kaçınmaktır. Geçmiş olsun.